Covid'in bulaşmasında kan grubu etkili midir?
Etkili olduğunu zannetmiyorum ama bazı insanlarda hiçbir şekilde bulaşma olmayacağını düşünüyorum. Bunlar ağırlıklı sporcular, güçlü yapıdaki insanlar olsa bile yansıtacaklarını zannediyorum.
Araştırmalara göre A grubunda daha şiddetli seyrederken sıfır grubunda daha hafif seyrediyormuş.
Değildir. A grubu benim, eşim de sıfırda. İkimiz de sürekli dışarıdayız zaten. Hiçbir şekilde bir etki görmedik şu ana kadar.
Bilmiyorum, sanmıyorum. Yani teknik bir konu, bilimsel tıpla ilgili bir konu. Bu konuda uzman değilim, onun için fikrim yok.
Duydum ama etkisi var mıdır bilmiyorum tam olarak. Bana göre etkisi vardır. Yani çünkü kan hücresel olarak çok şey olduğu için bana göre vardır etkisi.
Alman bilim insanlarının yaptığı yeni araştırmaya göre Covid on dokuz hastalığının ağır ya da hafif seyretmesinde kan grubu önemli rol oynuyor. Hastalık kan grubu A olanlarda daha şiddetli, sıfır olanlarda daha hafif seyrediyor. Covid'in bulaşmasında kan grubu etkili midir?
Hayır. Duyduk ama yani asılsız bir şey. Yani şimdi geçici oldu, mikrop geçici olduktan sonra kanına ne alakalı vardır zaten. Bulaşıcı olduktan sonra kan grubuna hiçbir alakalı değildir. <laughs> A grubuyum daha da çok şükür şeytan kulağına öyle bir şeyimiz yok.
Covid'in bulaşmasında kan grubu etkili midir?
Hayır, etkili değildir bence.
Yapılan araştırmalara göre Alman bilim insanları Covid on dokuz hastalığının ağır ya da hafif seyretmesinde kan grubunun önemli rol oynadığını söyledi. Hastalık kan grubu A olanlarda daha şiddetli, sıfır olanlarda daha hafif seyrediyor. Covid'in bulaşmasında kan grubu etkili midir?
Bence etkili değildir yani Covid'in bulaşmasında kan grubu.
Covid'in bulaşmasında kan grubu etkili midir?
Bununla ilgili bir bilgim yok, fikrim yok. Kan grubumu bilmediğim için şu anda riskli miyim, riskli değil miyim onu bile bilmiyorum.
Alman bilim insanlarının yaptığı yeni araştırmaya göre Covid on dokuz hastalığının ağır ya da hafif seyretmesinde kan grubu önemli rol oynamakta. Hastalık, kan grubu A olanlarda daha şiddetli, sıfır olanlarda daha hafif seyretmektedir. Araştırma sonuçlarından bağımsız olarak hepimizi önlemlere uymaya devam etmeye davet ediyoruz. Abfen ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.